Kötü oyuncuyum demez sorsan, bir şeyi seviyorsan alma korsan. Biz Türk'üz oğlum, o nedir kruvasan? Like atmayanlara söyleyeceğim susarsan. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza. Hocam yine bal kabağını atladık. Yine ilk kurbanımızı bulduk. Bu sabıyı burada niye tek başına bıraktınız oğlum? Bu da niye tek başına One Man Squad girdiyse hocam oradan da paraşütler. Aa, birileri killer alıyor. Ne kadar güzel. Bak bir de ne güzel koşturuyor. Geliyorum beyefendi. Allah'ım yerde yatmış. Yazık. Bak bunu bitirmeden öbürüne gidiyorsun, hep bundan oluyor. Aha dur şunu çekeyim. Bak bunu çekemedim. Seni çekeceğim bu yüzden, farkında mısın? Bunu çekeydim hiç sorun yoktu. Yani ne var iki tane kilini çalsam hemen böyle bencil, pislik, dayanışmasız bir oyun tarzı sergiliyorsun. Bu arada arkadan sesler geliyor. Sağ üst map'te gözüktü. Ben duymadım bir şey ama hemen bir gidip bakalım. Ulan zırh kas kalsaydım <laughs> keşke. Direkt koşmaya başladım. Tam bir barzoyum. Hocam selamünaleyküm. Burada birisi ölmüş. Seni gördüm. Ne kadar güzelsin. Utanmıyor musun bu insanı burada öldürmeye? Buna iğrenç bir pusu yapacağım. Buna gıcık oldum. Bak geliyor, bak görüyor musun? Allah Allah lan öldü sandım, bıraktım seni manyak. Bak şimdi kol, kolonun arkasında bir hayat kalım mücadelesi ve hiç kalamamışın mücadelesi. Of zırhçılar, iyi ki de loot yapmamışım orada, loot'un kralı buradaymış kardeş. Hemen şu M dört yüz on altıyı da çektim. Kardeşim skuldaysanız çıkın, bak buradan ses geldi, evet hala geliyor. Oğlum ben bir ses alamama problemim var ha. Sıkma sesleri gelmiyor, hep map'te görüyorum. Şimdi sıkma sesleri de geldi, merhaba. Bak şimdi Toki de sıkmaya başladı. Demek ki buralar galaba. Güzel bir konum alalım. Ne kadar yüksekte o kadar iyi kanımca. Hocam burada bir tane Uaz var. Uaz'ın dibinde yatmış bir garip var. Kerim Baba dikkat et kendine. Kerim Baba'yı kim öldürdü? Aşağıda bir kırmızı toros var. Toki'de birileri var. Bilemedim bilemedim. Kerim Baba'yı birisi vurdu ama o vuranın canını yakacağım. Evet görüyorum. Bakar mısın şunun tatlılığına? Bakar mısın şunun tatlılığına? Ne güzel de ne güzel de yiyor ama ölmelisin artık bu kadar yemeğe be. Ulan bir kill daha varmış burada. Bak bunu hiç fark etmedim Kerim Baba. Bu senin arkadaşın mıydı? Hiç fark etmez. Bu saatten sonra alayına sıkarım. Herkes benim için düşman. Şu loot'a da ufak bir bakalım. Oğlum Toki'de bayağı adam var. Hemen arabayla geçelim dedim o yüzden. Böyle yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşalım. Uzaktan kill çekebiliyorsak çekelim. Bence şu anda tam istediğim bir konumdayım. Burayı çok seviyorum Toki ile fightlarken. Ağaçlar biraz işi bozdu ama merhaba, ne kadar tatlısınız ya. Çok tatlı değil mi? Ya gerçekten çok tatlı. Kabız civciv mi? Ulan ben de geçen kabız oldum. Allah kimsenin başına vermesin. Bak şu botun bile başına vermesin Allah. Ya ah ah kilimi çaldı. Ulan namussuz. Kabız civcivin arkadaşı mısın sen hocam? Böyle bir şerefsizlik olur mu? Burada bir kabız olma anımızı anlatacağız. Adam geldi bizim kilimizi göz göre göre çaldı. Bu arada kabızsanız kesinlikle muz yemeyin. Ben öyle bir yanlış yaptım. Daha da kabız yapıyormuş. Saatten sonra duramam farkındaysanız direkt pushluyorum. Hocam geliyorum, bir ayak sesi. Bunu kaldırmaya kimse gelmedi mi acaba? Diğer Toki ile bu sanki koşmuş. Çünkü Diğer Toki'ye çok rahat gösteriyor. Civciv arkadaşlarına sesten bir gelsinler lan, şu lootuna da bakayım da gitmeden. Şöyle bir cam basalım. Bu taraftan sıkmaya devam ediyorlar ama nasıl fight diyeceğiz? Hiç göstermiyorlar. Şöyle bir bomba deneyelim. Ne olur ne olmaz. Çatıdadırlar büyük ihtimalle. Çünkü ben göremediğime göre çatıda yerde yatıyor. Açı bulduklarında kalkıp bana sıkacak olabilirler. Allah! Kevin! Ulan Kevin düşmeyecektim bak, üstünüze hiç gelesim yoktu. Şu bombaya düştün ya, şimdi koşar adım gelirim üstünüze. Çünkü muhtemelen üç kişi bile olsalar biri düştüyse iki ve bir alırım gibime geliyor. İki ayak sesi var şu an çok yakınımda. Evet galiba Kevin'i kaldırmak için çatıya çıktı. Ama kaldıracak zamanı bulamadı. Selamünaleyküm. Vay! Vay benim yiğidim. Arkadaşı kurtaracak. Bak çıkışa bak bak. Rafat! Çıkışına bayıldım. Gerçekten güzel bir çıkıştı. Ama arkadaşıyla birlikte ölmekten kendini alıkoyamadı. Hocam çok tatlı bir iki kill oldu. sekiz x varmış. Sonunda scope bulduk. Bence mini'yi alalım. sekiz x takacak bir şey olsun en azından. Mini çok sevmem ama isminden dolayı. Hocam Pochinki'ye kadar geldim ama buralar fazla temiz gibi geldi bana. Şuradan bir M yirmi dört çekelim marketten. Mini'nin yerine en azından bizi götürür diyorum oyun sonuna kadar. Zaten A W M falan bulmak benim için hayal. Buradaki deniz fenerine doğru geldim ama yani şu anda kimse yok görünürde. Loot'u da almış gibiler. Aha, bu taraftan sesler geliyor. Ama hala sesler geliyor. Bunlar kapışıyor gibi ama bu tarafta değiller. Bu tarafta olsalar anladım. Bu arada alan dışındalar. Yine de çarpışmaya devam ediyorlar. Acaba kaç kişiler? Heyecanlanmalı mıyım? Hocam orada bayağı bir sıkış sesleri. Orada bir kişiyi gördüm, iki gördüm. Oo, sağdan bir koşan gördüm, üç gördüm. Maşallah ne güzel be. Bak alana girmeye çalışanlar buradan üç kişiler. Bak sıktılar. Hocam bu fight'ın tam arasına gireceksin. İlk body'yi tuttu. Sen de tutmak ister misin? Yok, aynı adama vurdun body'yi yine. Niye onun arkasına geçiyorsun Samet? Samet ne yaptın lan? Allah! Kabusun kabusu olduk. Oy! Çok güzel tuttu bu da. Gerçekten çok tatlı bir M yirmi dört beş mermi serisiydi. İçeriden de birisi geçti. Onun kafayı gördüm ama şu an şuna odaklanmış durumdayım. Killini çekmesini istemiyorum derken evet evet bir headshot yedik. Büyük ihtimalle uzaktaki sıktı. Hafif sağdan geliyordu ses ama o kadar sağda olduğunu düşünmüyorum. Sakin kalalım. Şuradan bir yerden bana sıktı. Kayadan olabilir. Vesaire olabilir. Bak bu da buradan bakıyor. Allah'ım ne kadar cesaret. Bak nasıl cesaret. Samet gitti, alanı öldü Samet. Samet'e çok yazık oldu. Bak hala bana sıkıyor. Bak erkek ya bu. Bu var ya bu. Bu cesaret timsahı bu cesaret. Haktan. Adamın ismi Haktan'mış ama pompacı Haktan. Dikkat et kendine, hemen bir medkit basalım. Büyük ihtimalle onu kaldıracaklar. Şu an kaç kill geldi bilmiyorum. Galiba sadece bir kill alabildik. Samet'i alabildik. Diğer üç kişi duruyor ve sağda bir kişi var. Şu an Pumbal yalnız kurtu öldürdüğünü gördük. Şunu çekebilir miyiz? Kabusu bir daha düşürdük. Çekemedik. Tut bakalım. Ay!
Anam anam anam, aksan aksan aksan. Haksan. Çok kötü çok kötü yedi. Burada bir kili yalnız kultu kaçırdık, karşıya verdik ama sağlık olsun. Evet, onun da içeriye doğru girdiğini görüyoruz. Bence onun da bir arkadaşı var gibi, bu kadar cesur oynamasının arkasında bir şeyler var gibi ama tam emin olamadım. Falan attığı için de beklemeye devam etmek istiyorum. Bir şekilde oynayacaktır buraya. Bak sıkıyor bir de Allah'ım ya. Ya cesur ya bu. Hocam bunun göstereceği yok. Gerçekten göstermeme konusunda dünya markası. Şöyle buggy ile gidiyormuş gibi bir fake atsak acaba gösterirler mi diye düşünüyorum. Şu noktada karşımda dokuz kişi kaldı. Her kile ihtiyacım var. Bak buggy'ye gittiğimi anlayınca nasıl sıkıyor. Bak görüyor musun? Açığa da çıkmış. Allah'ım sana kurban olurum. Tutmak ister misin? Hop! Tutmadı. Hocam alan dışı ya, canı azdır. Spreyle öldürelim bence. Aynen öyle. Spreyle böyle seni vura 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 pumba indirdim kardeşim. Bunun arkadaşı yokmuş. Direkt öldü ama lan sanki biri daha sıkıyordu oradan ha. on dördüncü kilimiz geride kaldı. Alan yeniden geliyor ve yeni umutlara, yeni killere yelken açmam lazım. Bence artık burası temiz. Burada bir airdrop var. Onu şöyle yukarıdan kesebileceğim bir yere geçmek istiyorum. Alan da burası ama yani bu alana bu kadar adam çok fazla tek başına oynayan birisi için. Şu karşıdan alan dışı da olsa geçip bir kesmek istiyorum airdrop'u. Evet hocam arkamız temiz gibi, bu saatten sonra önümüze bakabiliriz rahatlıkla. O ne? Airdrop'ta ne işin var senin? E ben bir saattir oraya bakıyorum, seni görmedim o güzel kafanı. Halbrand'cığım ismin ne kadar tatlıymış. Halbrand. Bir haller var sende. Bence airdrop'un tütmesi de bitti. Halbrand'ı da öldürdük. Artık airdrop'u biz alabiliriz gibime geliyor. Alan da o tarafta olduğu için hızlıca oynamak istedim. Şöyle bir bakalım ne varmış lootumuzda. Allah Allah, merhabalar, hoş geldiniz. Beyefendi nerelerdesiniz ya? Bak aracıma sıkma, aracıma sıkma. Aracıma sıkıyor, beni sinirlendirdi. Sprey manyağı yaparım seni. Allah! Hocam ne oluyor? Birisi kaskımı aldı, kask ikiye düştük. Allah kahretmesin. Arkada da birisi varmış, o da K N T'yi alnımın çatına koydu. Çok teşekkür ederim beyefendi. Gerçekten zaten kötü bir konumda olduğum yetmezmiş gibi de iki ve bir attıracaksınız bana. Allah! <laughs> Evet. İyi de vuruyor. Adam buggy'ye sıkmaya devam ediyor. Allah! Sis atayım dedim. Ne oldu lan? Lan ben airdrop'un arkasındaydım. Oraya nasıl geçtim? Bak çok sinirlendim artık. Gerçekten bu ikiliye fazla sinirlendim. Artık bu noktada ben de elimden geleni yapmam lazım. Şunu bir reload edeyim, sakinleşeyim. Bekle. Tut bakalım şunu. Nasıl oluyormuş headshot yemek? Güzel mi? Çok güzel yedin. Bak arkadaşın nasıl sessizleşti sen headshot yiyince. Ulan sis atayım derken adam beni buggy'nin arkasına nasıl itti? Bu nasıl bir oyun? Gerçekten şu an kafam çok karıştı. Şu kayanın arkasına geçsek bence bizim için daha güvenli. Bak nasıl bakıyor köpeği, görüyor musun? Hemen oraya geçtiğim anda nasıl bakıyor.
Aha bak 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 hareket ediyor bak, görüyor musun şu çakalın tatlılığını? Ulan ne güzel ne güzel hareket ediyorsun, ne güzel tuttun be. Bir daha tutmak istemez misin? Yok yok, fightlayası kaçtı bunların. Yeni alan da geldi. Biz de alanda değiliz. Büyük ihtimalle alan oynarsak çok mantıklı olur bizim için de. Aha gördüm seni bak. Bak bak şunun tatlılığına bak, buraya kadar gelmiş. Güzel gelmişler. Ben daha hızlı geldim içeriden kat ettiğim için ama bakalım yeni alan nasıl kapanacak. İnşallah bana verir dediğim anda cehennemin dibine verdi. Seni gördüm, sana bir daha vurdum. Bu yemekten müptela oldu, farkında mısınız? Bir hoşuna gidiyor bunun. Bak bu da bu da onun yanında hareket edebilirim ben. O cesarete sahibim der gibi. Beyefendi siz de bir tutsaydınız çok güzel olurdu ya. Kaskını diki size alabilirdim ama artık alana girmekten başka çaremiz yok. Çok hızlı geçiyor ve benim konumum hiç iyi değil. Yeni alana girdikten <laughs> sonra da iyi bir konum bulabileceğimi düşünmüyorum. Şu kayaya kadar ulaşabilirsem belki iş yaparım ama o kayaya karşı ulaşmak çok zor. Ve bu arkadaşlar da gördü beni. Evet, ne güzel gördün beni. Ne güzel, ne güzel davet ettin beni. Çok güzel. Aha solda da biri var. Bak bu da sola geçti. Çok güzel tuttun. Çok güzel tuttun. Evet bunu da yedin. Evet bir daha yedin. Hocam ölmelisin artık ya. M yirmi dört sprey atıyorum sana. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Arada kaldım şu anda ya. Allah kahretmesin. Nasıl ölmüyor? Bak bak öbürü oradan sıkıyor. Ananın anan. Puh. İffet böyle arada kalmadı kardeşim ya. Biraz mesafesi vardı en azından. Çok da güzel oyundu biliyor musun? Yani çok farklı yerlere gidebilirdi. Hocam fark ettiyseniz hep böyle farklı yerlere atlamaya çalışıyorum. Gidip bal kabağına, gidip de o herkesin loot'un köpeği olduğu yere atlamıyorum. Burada daha fazla zor killer bulabileceğimi düşünüyorum derken zor kill'e bak bak. Zor kill'i gördün mü? Allah kahretsin. Üçüncünüz var mı lan? Vallahi pompaladım geçtim. Hocam zor kill bekliyoruz dedik. Kafamıza yemin ediyorum airdrop gibi adam düştü. A K'yi aldım hızlıca, C'den sesler geliyor, oraya doğru oynayacağım. Buranın temiz olmasına alışamıyorum. Burada devamlı adam olmalı. Bak herkes C'ye atlamış ya. Lan şimdi bu mesafe koşulur mu ama mecbur koşacağım. Millet kill alıyor. Çok açıktan da olsa devam edeceğim. Aha orta C'de birisi var, beni gördü Allah. Lan bana sıkma yeğenim, bana sıkma. Bana sıkma dedim, gördü köpek gibi aynı, bak görüyor musun? Köpek gibi bakıyor. Arkadaşlar selamun aleyküm, ben buradayım, haberini vermek istedim. Çıkmak isteyen olursa, V S atmak isteyen olursa derken bir tanesi El Türkman dışarıda yakalandı bile. O ön tarafı keserken benim burada olduğumu görmesi çok hayal kırıklığı ve ikinci katta da birisini gördüm ama bu açıdan kapışırsam büyük ihtimalle hiç şansım yok. Aha başkasına sıkıyor. Kime sıkıyorsun lan? Gel bana sık gel. Bak yedi, bak yedi, görüyor musun salağı yedi. Aa, aşağıda atlayan birisi var, bizim puşlamamız lazım yeğenim. Puşlamaktan başka çare kalmadı lan. Nereye kaçtın? Allah ne oldu? Hocam kendi etrafıma falan dönüyorum. Bak tuhaf şeyler oluyor bak, yemin ederim. Oyun bana var ya suikast yapıyor, suikast. Emir'cim merhabalar, çok tatlısın. Aşağıda ayak sesleri duydum.
Senin arkadaşın var mı burada bilmiyorum ama şurada biraz sisleneceğim. Hocam hala ayak sesleri var etrafımda. Bir yerde adam var evet. Sanki çatımda gibi altımda gibi mi bilemiyorum ama. Yani ben böyle bekleyemem. Üzerine gitmem lazım. Puşlamam lazım. Neredesin lan? Lan havaya bakarken seni burada gördüm. Bak bomba atma hazırlığında bulunmuş. O ne? Groza'yı nerede buldun lan oyun başı manyak? Of, M dört yüz dört X Groza. Kardeşim hayat sana güzelmiş. Biz keşke daha erken tanışsaydık seninle. Belki öpüşür. Allah ayak sesi geliyor arkamdan. Ne oluyor? Beyefendi ne oluyor? Aha burada birisi var. Merhaba gel fight gel, bak pompalısı var, beni pompalayacak bak. Bak pompalısıyla beni pompalayacak. Annem annem çok tatlı bu ya. Gerçekten pompalı bir hayat Mabel'ı gibi kullanıyor ve pompalıyla olan iç gidişatını çok uzun bir süre yaşayacağını düşünüyorum. Lan böylelerinden korkuyorum ben, hile olabilirler diye ama iyi ki biz öldürdük, adama bok atmadık. Buradaki U A Z'a doğru oynayalım, gidelim canlanma kartı bulalım bir yerden. İnşallah bulabiliriz, çok önemli, daha süresi var. Derken merhaba. Ne kadar tatlısınız, ne kadar tatlı. Ne kadar tatlısınız, şu an oradan bana göstermiyorsunuz. Şu açıya geçersem bence onu kaldırma ihtimalini ortadan kalkarım derken ne güzel sıktı, fark etti ne yapacağımı. Ne yapacağımı anlayan erkeklere bayılırım. Oo güzel sıkıyor ha. Güzel sıkıyor, ben de güzel sıkarım. Oo yatmış ha. Bak arkadaşına sıkarım, sana sıkarım. Arkadaşına sıkarım, sana sıkarım hocam. Bu adamla biz biraz uğraşacağız. Merhaba, çok güzel tuttunuz. Bir de buradan tutar mısınız? Allah! Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Ölebilirim bak. Bak. Botun geldiği zamana bakar mısınız? Oyunu atmaz, atmaz, atmaz. Adamla canavli fight'ın içerisindeyim. Şu yaşadığım dramaya bak. Sen benim botumu mu çalacaksın? Sen benim adamımı mı çalacaksın? Öldün mü? Lan öldün sandım. Niye ölmedin? Şimdi öldü. İsmi Anas'mış. Neden bu kadar beni yorduğunu daha iyi anladım ismini görünce. Anas selamlar olsun sana. Şuradaki kilimi de hemen çekip artık gitmek istiyorum. Gerçekten çok fazla gerildim. Çok fazla gerdi beni bu adam. Bir lootlarına bakalım dedim. Şu gördüğüm tabloya bak. sekiz x karşılıyor beni. Kat güç karşılıyor maşallah. Kar doksan sekiz karşılıyor. Lan M dördü bırakıyoruz. Groza var arkadaşlar. O yüzden M dördü saldım. Hocam canlanma kartı da buldum. Efsane oldu. Artık güzel bir konumda güzel bir oyun sergilememiz lazım. Deniz fenerine doğru gitmek istiyorum. Orada bolca kill bulabiliriz. Alan da bize eşlik ederse harika olur. O ne? O ne lan? O ne lan? Lan bu ne lan? Allah! Hocam üç kişi beni aracın içinde bekliyor, içinde. Kurban oldum. Hiç beklemediğim anda gelen killere bayılırım. Allah! Allah! Ya isimlerinin başlarında N R G falan yazmışlar. Allah sizi kahretmesin. Hocam şu an üç kill o kadar tatlı oldu ki. Burada Kar doksan sekiz varmış lan. Lootları da çok iyiymiş ya. Hemen yola devam edelim. Gerçekten uzun zamandır gördüğüm en tatlı killdi. Hocam deniz fenerinde kimse yok gibi. Millet loot'u alıyor, buradan uzaklaşıyor. Ya her seferinde aynı aşkla buraya geliyorum ve her seferinde kimsenin olmadığını görüyorum.
Aha, solumdaki seslere bak. Lan yine soldan geliyor sesler. Bence mevzu burası değil, burası bu saatten sonra. Ben daha fazlasını danımam. Aha, araca bindiler. Bak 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 gidiyorlar bak. Nereye gidiyorsunuz? Kaç kişisiniz? Hocam nereye gidiyorsunuz? Aha iki kişiler. İki kişiler bayılırım. Dur lütfen. Aha vallahi durdu. Lan ne güzel durdun, ne güzel durdun, kurban oldum. Hocam yalnız hiçbir vuramadım adamlara ve adamlar iki kişi önümde durdu, ben çok açıktayım. Niye böyle bir gaza geldim bilmiyorum. Şu an çok kötü bir pozisyondayım aslında. Groza'ya fazla güveniyor olabilirim. Bir bomba daha deneyeceğim. Yetişmesine rağmen çok damage vuramadım. Şöyle tutar mısınız? Çok güzel bir bombadır. Kreatiftir. Yani babadan olan nesildir. Şunu da tutabilirsiniz. Hocam bu bombaları tutmanızı rica ederim. Aha biri soldan geliyor. Lan sen bana mı rush'layacaksın? Oy hocam o nasıl bir kar doksan sekiz vuruşuydu? Hocam o nasıl bir kar doksan sekiz vuruşudur? Bak bunların hepsi highlights'ta alınması lazım. Yemin ediyorum bu vuruşları anca bu kanalda like atıp abone olursanız görebilirsiniz. Başka kanallarda da görebilirsiniz, emin değilim. Şu an çok tereddütlü konuştum. Nereye gidiyorsun? İki saniye boş yapıyoruz, hemen araca binip gidiyorsun. Ana alan dışı kalmışız. Şimdi nereye gittiğini anladım ama arkadaşını kurtarma şansın yok. Aha durdu. Alana girdi durdu lan. Ne güzel iş lan. Arkadaşını kim kurtaracak? Bunu kim kurtaracak şimdi? Ha Ivan Drago'ymuş. Rainbow'ymuş ismi. Oo Rainbow. Türk bayrağını gördüm ama kusura bakma kardeşim. Babamın oğlu gelse bu dakikadan sonra acımam. Ve bu arkadaş alana girdiği için bana karşı çok avantajlı ama arkadaşını öldürdüğüm için büyük ihtimalle sinirli. Evet. Agresif agresif. Ay hocam Groza'yı çok seviyorum gerçekten. Groza olmasaydı defalarca ölmüştüm ve hiç öldürememiştim kanımca. Bu arada alana girmeme sebebim düştüğü için hala bir arkadaşı olabilir diye düşündüm. Dikkatlice rushlayalım. Bu saatten sonra çok gerilmeye gerek yok ama gerçekten uğraştırdılar. Bakar mısın hala ağacın arkasında beklemesi falan. Var bunun bir arkadaşı. Var bir dolaplar dönüyor burada, ben size söyleyeyim. Bunun da lootuna gitmek istiyorum ama hem red zone attı üstüme hem de arkadaşı gelebilir ayağına, direkt tokodlanmak istemiyorum. Vallahi bir A W M sesi duydum o fightlar sırasında. İnşallah sendedir kardeşim. Yani sırf onun için döndüm, yoksa bakmadan giderim. Lootum zaten iyi ama o A W M tutkusu, Allah. Güzelliği görüyor musun, güzelliği? Çok tatlı bir A W M'si var bunun. Bu arada arkadaşlarından ses çıkmadı. Artık gidelim bence yolumuza. Ha, daha hayatta beş kişi var karşımızda. on sekiz kill'deyiz. Gayet güzel. Bu noktadan sonra alana girip high ground'ı alıp A W M ile uzaktan Allah Allah Allah. Sen nereden çıktın? Ne güzel çıktın. Sen bunların sonuncusun. Neredesin lan bir saattir? Bir saattir seni bekliyorum. Neredesin?
Arkadaşların öldü ya. Gerildim, bu saatte gelinir mi? Tam araca binince geliyor hocam. Çok tatlı öldürdü, çok korktum. Bu fight'ı kaybedeceğim gibi gelse de gerçekten Groza'yla artı yedi falanım yani. Hani iteme upgrade basarsın ya, artı yedi yanmaya başlar. Ha, eskiler bilir ulan eskiler. A W M artı Groza artı dokuz. Hocam şu an high ground'dan yavaş yavaş inmeye başladım. Kimseyi bulamıyorum çünkü ve gerildim. Bir kişiyi de öldürdüler ve sesini bile duyamadım. Aşağıda skinli bir oğaz var ama kimse yok gibi. Oo merhaba, hoş geldin. Hoş geldin aslan. Lan bu benim oyun başı öldürdüm pompalı. Puh. Hala pompalıyla mı be? Şu yeni skinlilerin oyun sonu beni öldürmesine çok sinir oluyorum. Bakmak istiyorum istatistiğine, bakamıyorum. Oyun başı öldürdüm. Pompalı adam aynı pompalıyla geldi beni öldürdü. Hiç göremedim bile. Ben bence bugünlük bu kadar yeter. Bu, bunun bir üstü bana fazla. Görüşürüz.